Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, kendi elimizle yaptığımız pH metre ile beraber size asit baz tayini deneyi yapacağız. Bunun için ihtiyaçlarımız ıspanak suyunu kullanacağız. Domates, salatalık, elma, portakal, çilek, havuç ve limondan elde ettiğimiz suların asit ve baz mı olduğunu bakacağız. Asit ve baz mı olduğunu anlayabilmek için mor lahana suyundan kullanacağız. İndikatör olarak mor lahana suyumuz var. E, bunun için ihtiyacımız olan diğer e, malzemeler ise deney tüp, tüpleri, deney tüplüğü, sınıfça oluşturduğumuz pH metremiz, e, büret, damlalık, pipet gibi ihtiyaçlarımız var. Bir de karıştırmak için e, bu şekilde bir e, cam çubuğa ihtiyacımız var. Deneyimize başlayalım. Şimdi öncelikle hepsinden ikişer milim damlalıkla iki milim alarak deney tüplerimize damlatacağız. Bunun için şimdi iki milim limon çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi iki milim limon suyumuzu bunun içerisine koyduk. Bundan sekiz milim su çekiyoruz. ikiye kadar çektik. Evet, şimdi çektiğimiz bu suyu deney tüpümüzün içerisine boşaltıyoruz. Her defasında ölçmemek için şimdi bunu e, bir kalem yardımıyla işaretleyeceğim. Diğer tüplerimizi de bu hizadan dolduracağım. Şimdi diğer deney tüpümü de bu şekilde sabit tutup işaretliyorum. Bunu sürekli ölçüm yapmamak için yapıyorum. Şimdi tüm deney tüplerimi işaretledikten sonra havuçtan devam ediyorum. Havuçtan da yine iki milim alıyorum. Deney tüpümüzün içerisine koyuyorum. Birazcık daha alacağım. Evet, tam iki milim aldım. Şimdi pipet yardımıyla e, bunlara diğer işaretlediğim yere kadar su dolduracağım. Evet, işaretlediğim yere kadar suyumu doldurdum. Hepsinin içerisine on milim. E, çilekle devam ediyorum. Bundan da yine iki milim alacağım. Evet, iki milim çilek aldım. Şimdi üstünü pipet yardımıyla tamamlıyorum on milime. Tamamladım. Evet, portakal alacağım şimdi. Biz bunları gerçek meyvelerden elde ettiğimiz için içlerinde bazen e, posalar olabiliyor. Evet. Şimdi elma suyuyla devam ediyorum. Elma suyunu doldurdum. E, salatalık suyu dolduracağım. Domates suyundan alıyorum. Ve son olarak da ıspanak suyundan alacağım.
Evet, ıspanak suyumu da dolduruyorum. on milim şekilde. Şimdi çözeltilerimi hazırladım. İnhibitör olarak kullanacağım lahana, mor lahana suyundan beşer damla bunların üstüne damlatacağım. Sayarak beşer damla damlatıyorum. Damlattım. Evet, şimdi bir pipet yardımıyla, cam çubuk yardımıyla da karıştırabilirsiniz. Bunları karıştırıyorum. Her defasında siliyorum çünkü bir sonraki, bir önceki çözeltinin bir sonraki çözeltime karışmasını istemiyorum. Evet, şimdi karışımlarımızı tamamladık. Şimdi sizlerle beraber pH metrede bunları eşleştireceğiz. Birinci çözeltime baktığımda bu çözeltim limon suyuydu. Bu renkle eşleştiriyorum. Yani pH metrede üçüncü rengimize denk geliyor. Limon suyu asidik bir yapıda. Daha sonrasında havuç suyuma bakıyorum. Havuç suyum yoğun olduğu için rengini tam olarak vermiyor ama havuç da asit bir yapıda. Daha sonrasında çilek, çileğe baktığımız zaman bununla eşleştiriyorum. Mor bir yapısı var, asit. Ee, daha sonrasında portakalımız geliyor. Portakala baktığımız zaman da gene e, dördüncü rengimle eşleştiriyorum. Morla eşleştiriyorum. Daha sonrasında elma suyumuzu da tamamıyla mor rengiyle eşleştiğini görüyorsunuz. Asidik yapıda. E, salatalık suyumuz var. Salatalık suyu da şu şekilde maviye yakın bir renk aldı üst tarafı. Bunu da renklerimi de maviyle eşleştiriyorum. Daha sonrasında domates suyum gene mora yakın bir renk aldı. Daha çok buna benziyor. Bununla eşleştirdim. Ispanak suyum ise nötre yakın bir renk aldı. Yani çok, nötre çok yakın bir asit. O yüzden de bununla eşleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi eşleştirmelerimizi tamamladık. Arkadaşlar bugünkü deneyimiz bu kadardı. Kamerada bana Beyza arkadaşım eşlik etti. Ee, siz de evinizde bulunan meyve ve sebzelerle bu gibi deneyler yapabilirsiniz. Asit ve bazları tayin etmek için kullanılan e, maddelere indikatör deniyor. Biz de bugün doğal indikatör olan mor lahana suyunu sizlerle beraber kullanarak asit baz tayini yaptık. Deneyimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.